Finansal piyasalara girdikten sonra işimi bırakmalı mıyım, bırakmamalıyım? Böyle bir sorular hepimizin aklında finansal piyasalara girmeden önce oluşuyor arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar beraber finansal piyasaların avantajlarını inceleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda finansal piyasaların özelliklerini, finansal piyasaların avantajlarını, özellikle Forex'i beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz herkes finansal piyasalara girmeden önce aklında bir sürü soru geliyor. Ne yapsam, ne yapmasam, işimi bıraksam mı, bırakmasam mı? Bu videoda beraber finansal piyasaların avantajlarını inceleyeceğiz ve umarım bu videodan sonra iyi kararlar verebilirsiniz kendi hayatınız için ve finansal piyasalarla ilgili arkadaşlar. Her şeyden önce bir tane videoya like gelsin arkadaşlar ve yeni videolarımı ve canlı trade'lerimi kaçırmamak için kesinlikle bu abone ol butonuna basın arkadaşlar. Geçelim grafiğe. Şimdi arkadaşlar forex avantajları tabii ki ben forex eğitmeni olduğum için ve forex piyasasında trade ettiğim için ben forex anlatacağım ama bu genelde finansal piyasaların hepsine geçerlidir arkadaşlar. Forex avantajları: sabit bir konuma gerek yoktur. Ne demek? Çok basit anlatmak istersem eğer, bir laptop ve internet bizim için arkadaşlar yeterlidir. Bir tane de yani bir 500 bin dolar, herkesin kasasına göre 10 bin dolar bir para. Bizim yani toplam 3 şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. İnternet, laptop veya bir bilgisayar, masaüstü bilgisayar ya da PC olsun fark etmez. Bir de kasamızdaki para. 500 bin, 10 bin, herkesin yani tabii ki cebine göre, parasına göre. Biz bu üçüyle dünyanın neresinde olmak istersek olsun paramızı kazanabiliriz arkadaşlar. Mesela bazıları diyorlar ki yazılımcılar da böyledir ama yazılımcı projesi olması gerekir. Proje olmadan çalışamaz arkadaşlar. Ama trader piyasa açıktır. Ne zaman isterse, ne zaman yani irade ederse, hangi seansta isterse çalışabilir. Ben hatırlıyorsunuz bir 9-10 ay önceydi ya da 6-7 ay önceydi pardon. 6-7 ay önce ben Karadeniz'e gitmiştim. Orada bir laptopla ben bir kafede oturdum. Trade'imi ettim. İşimizi yaptık. Paramı aldım ve eve gittim. Eve döndüm orada. Basit bir şekilde arkadaşlar. Yani başka iş olsa, ne bileyim holding olsa, restoran olur olsa fark etmez arkadaşlar. Herhangi bir işte sizin orada olmanıza gerek var. Trade işinde laptop, internet yeterlidir arkadaşlar. Bu bence en büyük avantajıdır. Yani bizim özgürlüğümüzü bizden almıyor. Nereye istersek gidebiliriz. Yani Dubai'ye gidebiliriz. Ne bileyim git Amerika'ya, git Kanada'ya, git Tayland'a, hiç fark etmez. Laptop ve internet. Bence bu çok çok büyük bir avantajdır. Geçelim ikinci Avantajına, bu piyasada kimse patronunuz değildir. Her şey sizsiniz. Her şey benim bu piyasada. Sensin. Ne demek? Yani biliyorsunuz genelde herkes, yani şu an insanların %80-90'ı bir yere bağlı çalışıyorlar. Bir kurum, bir şirket, bir BİM olabilir, A101 olabilir, bir şirket olabilir, hiç fark etmez. Bir dükkan olabilir, bir restoran olabilir, hiç fark etmez. Ama bir kural var. Gideceksin, geleceksin. Sabah 9 git, akşam 6'da gel. Bu mesela gerçekten benim için, yani bana göre değil arkadaş. Yani ben 9-6 çalışamam. Gerçekten bunu söylüyorum. Çünkü hayatımızın %30'u çalışmaya gidiyor. Başkasına çalışmak. Yani başkasının hayalleri için ben niye çalışayım ki ben? Tabii şu an çalışıyoruz. Sizin de çalışmanız gerekir arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izledikten sonra ya gidip patronu fırçalayıp işi bırakmayın arkadaşlar. En az finansal piyasalara girdikten sonra ilk zamanlar en az bir sene iki sene trade sizin ikinci işiniz sayılacak arkadaşlar. Yani videoyu izledikten sonra böyle gideyim de patrona bir fırça atayım, işi bırakayım, geleyim, trade ederim, şey yaparım, para kazanırım. Yapmayın arkadaşlar bunları. Bir iki sene sabırlı olun. Trade alanında böyle bir kendinizi geliştirin. Bu piyasada geliştikten sonra devamlı, istikrarlı bir şekilde bu piyasalardan kazanç sağladıktan sonra tamam git, işi bırak, gel sadece evden trade yap. Ya da atıyorum mesela biri geliyor diyor ki ben zenginim, mesela banka hesabımda 100 bin dolar, 200 bin dolar param var, 300 bin dolar param var. Bir senelik yani masraflarımı karşılayabiliyorum. Tamam, sen işini bırak, sorun değil. Sizin bu piyasada yani işlem açtığınız zaman işlem esnasında psikolojiniz, zihniniz dolu, dolu olmamalıdır arkadaşlar. Şimdi yarını düşünmeyeceksin ki yarın mesela şimdi bu trade'i açtım da bu zarar olsa atıyorum yarın ben doğalgaz parasını ödeyemeyeceğim. Onu düşünürsen burada çok düzgün, çok iyi işlemde yakalayamazsın. Onun için ilk zamanlar sizin ikinci işiniz sayılacaktır. Ama atıyorum biri de zengindir, baba parası var ya da mesela ne bileyim kendisi çalışmıştır, bayağı para biriktirmiş. Olur, işini bırak. Gel bir sene sadece böyle deneyimler yap, stratejini dene. Bir senenin sonunda sen kesinlikle istikrarlı bir kazanca ulaşacaksın. İstikrarlı bir kazanç yani. Ve bu konuda ben bir şey diyemem yani. O size bağlıdır ama eğer siz bir yere bağlı çalışıyorsunuz, maaşlı çalışıyorsunuz, kira derdiniz var, ne bileyim kira düşünüyorsunuz, doğalgaz parası, elektrik parası, eşiniz var, çocuğunuz var. Asla işinizi bırakmayın arkadaşlar. Yani Bunu ben kimseye tavsiye etmiyorum. Bazen bazı eğitmenler geliyorlar, diyorlar mesela gel bizim bir sistem var. 3 ayda 6 ayda sen trader olursun, işini bırakırsın. Yalan söylüyorlar arkadaşlar. Yalan söylüyorlar. Yani onlara güvenmeyin. Ben ilk baştan yani bir sene, bir seneden fazladır. Bir seneden fazladır. Yani Instagram'da şeylerimi ben paylaşıyordum. Canlı traderimi, kar var, zarar var. Yani her eğitmen gibi ben sadece karları göstermiyordum. Şu anda öyleyim mesela. Bir önceki, pardon bir önceki mi de evet. Bir önceki canlı trade'i izleyin. İki işlem, ilk iki işlemim zarar oldu. Üçüncü kara geçti. Ama gelsem mesela editlemede şey yapsam eğer, karı göstersem, şeyi göstermesem, zararı göstermesem, yani bu yanlış bir şey bence. Yani benim vicdan onu kabul etmez. Her zaman ben sizinle dürüst olmaya çalışıyorum. Güvenmeyin böyle bir eğitmenlere, böyle bir sahtekarlara, dolandırıcılara ve işinizi bırakmayın arkadaşlar. Gerçekçi olmak gerekir. Bu bir iştir. Burada uzmanlaştıktan sonra biz işimizi bırakacağız. Bu işe gireceğiz. Ama bu iyi bir şeydir. Bence mesela benim için çok çok önemlidir bu konu. Kimse benim patronum değil. Ne kadar mesela burada risk edeceğim, hangi saatte çalışacağım. Mesela atıyorum belki ben pazartesi günü çalışmak istemiyorum mesela. Bugün iyi değilim psikoloji olarak, mental olarak iyi hissetmiyorum kendimi, çalışmıyorum. Ama başkasına çalıştığım zaman işe gitmek zorundayım. Yani ister hasta ol, ister iyi olma mental olarak, yani o patronunu ilgilendirmez. Üçüncüsü, dolar geliri ve paranız dolara çevrildiği için enflasyon onu etkilemez. Bu çok çok iyidir bence. Dolar geliri. Tabii ki dolar da biz yüklüyoruz piyasaya ama en önemli konu kısmı budur. Enflasyon paranızı etkilemez. Mesela dolara çevirdiğimiz için para şu an mesela atıyorum ülkede, Türkiye'de, Orta Doğu'da yani genelde dolar yükseliyor ama bizim paramız dolar olduğu için enflasyon onu etkilemiyor. Bu çok çok iyi bir şeydir ve daha dolara çevirmek için dövize gitmek gerek yoktur arkadaşlar. Bu çok çok iyi bir şey. Ve bunu da söyleyeyim. Mesela siz aracı kuruma para yüklediğiniz zaman oraya euro olarak da para gönderebilirsiniz. İlk başta yani düzgün o aracı kurumlarda ilk size sorar mesela paranızı dolar olarak burada saklamak istiyorsunuz yoksa euro mu? Onu siz seçiyorsunuz. Ben dolar olarak seçmiştim. Doları ben daha çok seviyorum. Dördüncüsü piyasa haftanın, bu forex tabii ki, piyasa haftanın 5 günü 24 saat açıktır ve istediğiniz zaman işlem yapabilirsiniz. Kripto arkadaşlar 7/24 açıktır ama biliyorsunuz yani hafta sonu cumartesi pazar likidite o kadar fazla olmaz. Neden? Çünkü kurumlar, şirketler, büyük büyük bankalar, sentral banklar kapalıdır.
Forex haftanın 5 günü açıktır. Yani gerçek bir piyasa olduğu için bankalar arası bir önceki videoyu kesin izleyin. Description'da ben linkini paylaşacağım. Forex bankalar arası bir piyasadır. Ben onu anlatmıştım. Bankalar arası bir piyasa olduğu için haftanın 5 günü 24 saat açıktır. Yani 7-24 değil kripto gibi. Ve farklı farklı seanslar var. O ana seanslarımız nelerdir? Sydney o kadar bence ana seans sayılmaz. Likidite çok çok azdır Sydney seansında. Tokyo, Japonya seansı, Londra ve New York, Amerika borsası. Tabii ki Sydney o kadar dediğim gibi değil. Bu üç seansta Tokyo, Londra ve New York seansında likidite baya yükseliyor. Tokyo'da atıyorum mesela %30 yükseliyor genel olarak. Londra seansında %60, New York seansında %100 likidite artmış. Yani bazen de yeni traderlar New York seansında çok hızlı hareketler gördükleri için korkup giremiyorlar. Tabii ki ben New York seansında borsasında trade ediyorum. Ama biri de ister mesela ne bileyim yani kişilik tipinize göre bunlar değişiyor arkadaşlar. Biri ister Londra seansında işleme girer. Biri ister Tokyo seansında. O bize bağlıdır ama haftanın 5 günü 24 saat açıktır. Ve kimse ne zaman işlem aç, ne zaman kapat sana demeyecektir. Başka bir avantajımız var. Forex öğrenmek için yaş sınırı yoktur. Yani bu bence hem Forex hem de finansal piyasalar için geçerlidir. Yüksek öğrenime de ihtiyacınız yoktur. Yani lisansa gerek yok. Ben öyle bir trader tanıyorum ki diploma var. Diploma ya. Ya da liseyi bitirmiş, direkt Forex'e gelmiş. Tanıyorum yani. Ya da öğrencilerimde mesela biri var. Bir öğrencim var, çok da iyi çalışıyor bence. 18-19 yaşında. Liseyi bitirdi, geldi, eğitime katıldı. Çok da bence iyi zaman katılmış. Çünkü bu yaştan geleceğini düşünüyor bu çocuk. Çok iyi bir şey. Ben gerçekten tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Bu adını da söyleyemem. Ama bu insanı ben gerçekten takdir ediyorum. Yani şu an geleceğini düşünüyor. 19 yaşına gelmiş. Atıyorum mesela şimdi görüyorsunuz gençler 30 yaşlarına geliyorlar. 25, 27, 28. Hala Instagram'da böyle Reels'de geziyor. Reels izliyor bir dakika ve bir şey, komedi bir şey izliyor. Tabii o da gerekiyor hayatımızda ama hep böyle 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 böyle. Niye öyle yapıyorsun ki? Gel bir şey öğren. Ben Forex öğren demiyorum ki. Yani bir beceriyi öğren. Orada uzmanlaş. Geleceğini garanti et. Hep böyle şeye gir. Instagram'a bir dakika bir dakika videoları izle izle izle. Zamanını çalıyor. O videoyu paylaşan videosu viral oluyor. Herkes izliyor. Amacına ulaşmış. Hayallerine ulaşıyor. Senin aracılığıyla. Çünkü sen izliyorsun. Sen izlemesen o viral olmaz ki. Sen de sadece izliyorsun. Hiçbir şey kazanmadan, para kazanmadan, bir şey zihinsel olarak, psikoloji olarak, manevi bir şey kazanmadan sadece izliyorsun. Niye?
İyi bir şey değil. Ve bilgisayarla çalışma yeteneğiniz varsa rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Şu anda bence herkes bilgisayarla çalışabilir. Yani gençlerle yaşlılar da hepimiz yani şu an Android telefonlar, iOS'lar var. Akıllı telefonlar kullanıyoruz. Bilgisayar kullanmayı şu an herkes bence %30, 40, 50 biliyor bilgisayar kullanmayı ve trade için de bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Uzman olmaya gerek yok şeyde, bilgisayar konusunda. Piyasa arz ve talep sistemiyle çalıştığı için hem alıp hem satabilirsiniz. Geçen anlatmıştım bunu da, tekrar ben bunu anlatayım. Kripto piyasasında, spot piyasada özellikle siz aldıktan sonra bir coin'u, bir varlığı fark etmez. Tabii ki orada coin'dir. Coin aldıktan sonra, atıyorum Bitcoin aldıktan sonra Bitcoin'in yükselmesi gerekir senin kâra geçmen için. Forex'te öyle bir şey yok. Yatırım platformu değil Forex. Günlük trade için uygundur Forex piyasası. Forex'te piyasa düşerken de biz kazanç sağlayabiliriz. Piyasa yükselirken de biz kazanabiliriz. Mesela şöyle söyleyeyim. Altını gidip fizik alıyoruz. Ama altının fizik aldığımız zaman fiyatı yükseldikten sonra biz kâra geçiyoruz arkadaşlar. Forex piyasasında gelip altın üzerinde trade ediyorsun. Altın ister düşsün, ister yükselsin fark etmez. Yeter ki sen doğru analiz et, doğru işleme gir, sen karını piyasadan alabiliyorsun. Bu kadar tabii ki basittir. Kolay değil, bunu söyleyeyim. Finansal piyasalar, forex, kripto, borsa hepsi. Yani tabii ki forex en profesyonel bir alandır. Borsadan da, kriptodan da, hisseden de daha yani bir üst seviyede olan forex'tir yani arkadaşlar. Ama basittir ama kolay değil. Çok çok dikkatli olmak gerekir. Ama öğrendikten sonra tabii ki basit bir şekilde, kolay bir şekilde buradan paranı alabilirsin. Karını piyasadan, kendi hakkını alabilirsin buradan. Evet arkadaşlar, bu videoda ben çok çok uzatmak istemiyorum. Sadece bunları sizlerle paylaşmak istedim. Forex avantajları, finansal piyasaların avantajlarını. Tekrar yine ben söylüyorum arkadaşlar. İlk zamanlar Forex sizin, trade sizin ikinci işiniz sayılacak arkadaşlar. 3 ay Forex'e girdikten sonra gelip işi bırakıp buraya gelmeyin arkadaşlar. Lütfen. Çünkü sizin paranız benim için çok çok değerlidir. Kendiniz için de değerlidir ve ben sizleri düşünüyorum. Gerçekçi olmak gerekir bu piyasalarda. Gerçekçi olursak eğer devamlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde kazanç sağlayabiliriz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşürüz.